Selam dostlar. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz Cooler Master'ın sıvı soğutucusunu inceleyeceğiz. M iki yüz kırk L modeli arkadaşlar. iki yüz kırk milimetrelik bir radyatöre sahip. Bir adet pompası mevcut. Cooler Master'ın logosunu taşıyan. Onun dışında şöyle kutuyu genel olarak inceleyecek olursak şurada on altı nokta yedi milyon renk seçeneğinin olduğunu söylüyor. M S I Mystic Light senkronizasyonu mevcutmuş arkadaşlar. Gigabyte'ın senkronizasyonu mevcutmuş. Polychrome. İçerisinde bir adet R G B kontrolcü mevcut diyor kutusunda. Yan tarafına baktığımız zaman da radyatörün kanıl-, kalınlığından bahsetmiş. Pompanın çift çemberli bir pompa olduğundan bahsetmiş. Onun dışında arka kısma döndüğümüz zaman bir yazı yok. Şurada arkadaşlar önemli bilgilerine yer vermişler. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan kutuyu açalım. E, montaj işlemlerini yapalım. Gayet güzel şık bir kutusu var mor renkte. Şöyle diğer tarafını da gösterelim. Bütün özellikleri, hangi soketlere uyduğu vesaire hepsi yazıyor arkadaşlar. Burada en önemli mevzu pompa üç pinliymiş arkadaşlar. Fanlar da dört pinli. Burada en çok önemli olan bu. Ee, anakartınızın ve kasanızın bağlantılarına bakmayı unutmayın almadan önce. İşlemcinizin soketine de bakmayı unutmayın arkadaşlar. Kutuyu açacak olursak şöyle yandan açılıyor arkadaşlar. Şöyle kapak açılıyor. Bir tane şeffaf şey. Ben önceden poşetlerini çıkarttım arkadaşlar. Burada garanti belgesi var. Burada bir adet information kılavuzu var. Şöyle gösterelim. Şurada bir adet nasıl monte edileceğine dair her şey yazılmış. Ben de zaten detaylıca anlatacağım arkadaşlar bunun nasıl monte edildiğini. Burada arkadaşlar iki adet fanı var. E, radyatöre takacağımız. Radyatörün pompası, e, şeyin pompası, sıvı soğutucunun pompası var. Şurada işlemciye takılacak olan, pompaya takılacak olan metal aksam var. E, bir de içinde remote kontrol bilmem ne şeyleri var. E, kutunun dışında yazanların hepsi bunun içerisinde arkadaşlar. Kutu içerisinde gördük. Montaja geçelim arkadaşlar. Evet, şu anda R G B bağlantılarını yapacağız arkadaşlar.
Hemen şöyle bir özet geçeyim. Burada elimde görmüş olduğunuz kablo e, üçlü çoğaltıcı bir kablo. Bu kablo ne işe yarıyor? Şurada görmüş olduğunuz iki adet fanın, pompanın ışığını, R G B'sini buradan şuradaki J R G B yazan yere takıyorsunuz. Bu sayede hepsini tek bir porta topluyor. Dragon Center'da da bu portu kontrol edebiliyorduk hatırlarsanız. Evet arkadaşlar, şu anda ekranın sağ tarafında Cooler Master'ın fanını görmektesiniz. Yukarıdaki iki tane fan ve bir adet pompanın Cooler Master amblemini görüyorsunuz. Sol tarafta da M S I Dragon Center açık. Ee, neden bu açık? Şu anda fanların kontrolünü buradan yapacağız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz Mystic Light seçeneğinden. Şu anda anakartımızı görüyorsunuz şurada. Buradan da anakarttaki, e, R G B portlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki R G B portlara göre istediğinizden kontrol edebilirsiniz. Şu anda ben hangisine takılı olduğunu hatırlamadığım için Select All diyeceğim. Şu an burada arkadaşlar gökkuşağı, e, rengini aktif ediyorum. Şu anda gökkuşağı rengi budur arkadaşlar. Işık hızını arttırdığım zamansa şu şekilde. Hemen mesela Meteor'a geçelim arkadaşlar. Meteor bu şekilde, yığın, yığın bu şekilde. Nefes alan diyelim. Bu şekilde. Çift yanıp sönen. Sabit diyelim. Sabit kırmızı yakıyor arkadaşlar şu anda. Yeşil dersek de şu anda yeşil algılamadı. Yeşil algılamadı. Mavi diyelim. Maviyi algıladı. Tekrar yeşil diyorum. Mor diyelim arkadaşlar. Moru algıladı. Yeşil algılamadı nedense. Neyse devam edelim. Şimşek diyelim. Şimşek bu şekilde. C P U sıcaklığı dediğimiz zamansa şurada elli dereceye kadar yeşil. E, yetmiş dereceye ulaştığı zaman mavi. Şurada sadece yetmiş ve doksana müdahale ediyoruz. elliye müdahale edemiyoruz. Rastgele diyelim. Burada kafasına göre takılıyor. Pop dersek Pop da hiçbir şey yapmıyor galiba şu anda. Pop da şu anda sustu arkadaşlar. R- Rap diyelim. Bunlar e, müzikle de çalışıyor olabilir şu anda. Tam olarak emin değilim. Bunların tamamı film, renk halkası diyelim. Renk halkası gördüğünüz gibi. Gezegen diyelim. Birbirine çok benziyor arkadaşlar zaten çoğu. Şu anda çift meteor diyelim. Enerji. Bize bir disco edası veriyor şu anda. Göz kırpma diyelim. Demiş olduğum gibi arkadaşlar çoğu birbirine benziyor zaten şu anda. Şu an saatteyiz. Renk atımı diyelim. Renk değişimi diyelim. En güzeli bu sanırım. En sakini. Şunlar Corsair'ın amblemi var üzerinde. Corsair'ın seçeneklerinden bir tanesi herhalde. Diğerleriyle uyumlu olsun diye yapılmış olabilir. Renk değişimi dedik. Renk dalgası diyelim. Kayan ışık. Vizör. Vizör diyelim. Gökkuşağı flaşör diyelim. Gökkuşağı çiftli flaşör diyelim. Varsayılan da dersek halihazırdaki şu efekte dönmüş oluyor. Bence de en güzeli bu. Şuradan hemen kapalı dersek de gördüğünüz gibi kapattım. Arkadaşlar şuradan da parlaklığını kısıyorsunuz. Şöyle kısa getirelim. Şu an gördüğünüz gibi kısıldı. Buradan istediğiniz gibi profiller oluşturabilirsiniz. Mystic Light'ı buradan aktif edip açabiliyorsunuz tekrardan. Ee, burada da e, Herhangi bir işte şey ayarlarını yapıyorsunuz. Uygulama bu kadar arkadaşlar. Dragon Center'ın Mystic Light'ı R G B'lerini kontrol etmek için böyle bir e, sekmesi var aslında. Şöyle genel bir gezi, gezinirsek de şu anda C P U kullanımı dört gözüküyor. Megahertz'ler, C P U fanı on üç, C P U soket sıcaklıkları bu şekilde görülüyor arkadaşlar.
Everyone in here is so wonderful.
Evet arkadaşlar, Cooler Master'ın MASTERLIQUID iki yüz kırk milimetre olan iki fanlı sıvı soğutucusunu inceledik sizlerle. Veriler ortada. Cinebench ile işlemci testini yaptım. Red Dead Redemption ikideki performansını da görmüş olduk bilgisayarın. Yani bunu siz nasıl kıyaslarsınız bilmiyorum. Hani açabilirsiniz internette başka sıvı soğutucularla, e, Intel i yedi on bin yedi yüz K var bende şu anda. Onun o haliyle, e, şimdiki halini kıyaslayabilirsiniz. Benim kişisel kullanıcı olarak söyleyebileceğim sizlere şu. Ben iki sene kullandım. iki sene boyunca hiçbir problem yaşamadım. Hiçbir ısınma problemi yaşamadım. Ee, ısı değerleri gayet iyiydi. Isıdan dolayı hiçbir kapanmadır vesaire yaşamadım. Cooler Master zaten bildiğimiz bir marka. Benim tek şikayetçi olduğum sıvı soğutucudan olay şuydu. Cooler Master'ın kullanmış olduğu pinler, yani sıvı soğutucunun üzerindeki R G B pinleri hem yuvarlak koni biçimindeydi, yani içe doğru yuvarlak uçları var. Hem de kasaların arkasındaki o, e, R G B kontrol paneline uyduramıyorsunuz arkadaşlar. E, benim en büyük dezavantajım o olmuştu.
Bunu da anakarta bağlayarak çözmüştüm. Yani e, J-Rainbow portuna takarak çözdüm ben bu sorunu. Ancak şöyle bir durum oldu mesela. Ben Corsair'in kasasını kullanmaya başladım. Corsair'in kasasında ben bu Cooler Master'ın sıvı soğutucusunu yine gidip anakarta takmak zorunda kaldım. Ve örnek veriyorum, Corsair'in yazılımında yeşil yansın diyorum. Ama Cooler Master'ın cihazı bunu tabii ki algılamıyor. Yani böyle bir problemden dolayı ben de zaten iki yılda kullanmış olduğumdan dolayı, e, kasayı değiştirdiğimden dolayı da sıvı soğutucusunu da yenilemek açısından Corsair'a geçtim. E, onu da şu anda inceliyorum. İnceleme videosu onu da yakında zaten gelecek. Cooler Master'dan ekstra olarak duyduğum tek şey, kasayı ilk çalıştırdığınızda bir e, sıvı sesi geliyordu. Pompanın bir sıvı sesi geliyordu. Sıvının akış sesi geliyordu. Yani kullanım durumunda olmuyordu. İlk seferde oluyordu. Onun da sebebini çözemedim. Ancak ben kullanımından, kullanım süresinden, çalışmasından, performansından memnunum, memnundum. R G B kullanımını, e, sadece bir tık eksik buldum. Tabi o da muhtemelen Cooler Master'ın kasasını kullanırsam o sorun da çözülecekti muhtemelen. Onun dışında fanların dönüş hızı, işte radyatörün genişliği vesaire, yani her şey çok güzeldi. Benim kendi kişisel kullanıcı görüşüm, iki sene boyunca kullandım. Gayet güzeldi. Ee, sizlere de ben tavsiye ediyorum. Ancak şu anda ben Corsair'ın sıvı soğutucusunu kullanıyorum. Testleri zaten ortada, dediğim gibi detaylıca bakarsanız içinize hangisi siniyorsa onu almakta özgürsünüz. Ben kendi düşüncelerimi sizlere aktardım elimden geldiğince. Umarım videom sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.